Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz geçen hafta birinci ünitemiz olan kader ve kaza ünitesine giriş yaptık. Kader ve kazanın tanımlarını yaptık. Kader ve e, kazadaki Allah'ın sıfatlarından bahsettik. Şimdi e, evrendeki yasalardan bahsedeceğiz. Kader ve kazadan sonraki konumuz. Evrendeki yasalar Allah'ın yeryüzüne koymuş olduğu ve e, kıyamete kadar değişmeyecek olan yasalardır. O evrendeki yasaların diğer iki ismi Sünnetullah ve Adetullah'tır. Bunlar önemli. Sorularda evrendeki yasalar olarak değil ama Sünnetullah ve Adetullah olarak da sorabilirler. Evrendeki yasaları üç kısma ayırıyoruz arkadaşlar. Derslerimizde de bunları detaylı bir şekilde işlemiştik. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalardır. Ee, genelde sorularda kafalarınızı karıştırmak için kimyasal yasalar gibi bazı şeyler de ekliyorlar. Bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Burada fiziksel yasaların, biyolojik yasaların ve toplumsal yasaların özelliklerine değinelim. Daha sonrasında örneklendirelim. Şimdi fiziksel yasalar arkadaşlar evrenseldir. Deney, gözlem ve araştırmalarla ortaya çıkar. İşleyiş ve düzenle ilgili ilgilidir. Şimdi e, fiziksel yasalar için ne demiştik? Madde, ısı, enerji gibi konuları ele alır dedik. Gene teknolojik konular da fiziksel yasalara girer dedik. E, bunlar evrenseldir dedik. Nerede olursanız olun aynı sonuca çıkar dedik. Deney, gözlem ve araştırmalar sonucunda ortaya çıkar. E, burada ikinci kısımda biyolojik yasalarda gene aynı şekilde evrenseldir diyoruz. Burada da deney, gözlem ve araştırmalar e, ön plana çıkmakta. Biyolojik yasalar tamamen canlılarla alakalı. Yani canlı olan şeyle alakadar oluyor. Nedir? İnsan, hayvan, bitki. Başka bir alanı yok biyolojik yasaların. Zaten madde, ısı, enerji, bunların hareketi, değişimi vesairesi e, bunlar tamamen fiziksel yasalara dahil. Canlılarla alakalı kısım biyolojik yasalara girmektedir. Burada canlıların doğumu, yapısı, beslenmesi, gelişmesi, üremesi, ecel kavramı, ölüm kavramı, bunların hepsi biyolojik yasalara dahil olmaktadır. Bunları e, derslerimizde detaylı bir şekilde işledik. Tekrarlarımızı da güzel yapalım inşallah. Gene üçüncü yasamız olan toplumsal yasalar. Toplumsal yasalar toplumların, insanların birbirleriyle e, aralarındaki ilişkileri düzenler. Toplumda yaşanan olaylar arasındaki sebep-sonuç ilişkilerine bakar. Sebep-sonuç ilişkilerini gösterir. Nedir? Sevgi, saygı, merhamet, adalet, doğruluk, empati gibi konuları ele alır. Ee, özellikle buraya e, not alalım.
Kur'an'daki kıssalar da, kıssalar biliyorsunuz e, peygamberlerin ve toplumların hayatlarından bizlere öğüt olsun diye Kur'an-ı Kerim'de yer alan kıssalar da toplumsal yasalara girmektedir. Bu da önemli bir konu. Bu üç yasamızı detaylı bir şekilde tekrar etmemiz gerekiyor. Şimdi buradan fiziksel yasaları örneklerle ele aldığımız zaman mesela fiziksel yasalara ne dedik? Gemilerin tonlarca ağırlıklarına rağmen denizlerde ve okyanuslarda suyun kaldırma kuvvetinden dolayı batmadan yüzebilmesi. Yani fiziksel yasalara e, dedik ki basınç, yer çekimi gibi konular fiziksel yasalara girmektedir dedik. E, suyun yüz derecede kaynaması, e, sıfır derecede donması gibi konular gene fiziksel yasalara girmektedir diye anlattık. Ee, örnek bir ayet verecek olduğumuzda varlığının delillerinden biri de denizde dağlar gibi yüzen gemilerdir. Şura suresi otuz ikinci ayeti de örnek olarak veriyoruz. Biyolojik yasalara baktığımız zaman Allah her canlıyı yaşadığı ortama uygun bir şekilde yaratmış ve ona çeşitli beslenme özellikleri vermiştir. Örneğin etle beslenen hayvanların çene yapıları dedik. E, otla beslenen hayvanların çene yapıları, bunların birbirinden farklı olması dedik. E, işte sürünerek yaşayan hayvanlar dedik. Mesela ne dedik? İşte balıkların e, solungaca ihtiyaç duyması, kuşların kanada ihtiyaç duyması, bunların hepsi biyolojik yasalara girmektedir. Yani bir canlının üremesi, doğumu, e, gelişmesi, ölümü, ecel, bunların hepsi biyolojik yasalara girmektedir arkadaşlar. Şimdi burada biyolojik yasalarda ee, tabii biyolojik yasalarla toplumsal yasalarda ikisinin arasında önemli bir e, notumuz vardı. Onu gene tekrar edeceğiz. E, şuraya da not alacak olursak mesela ecel kavramı dedik. Ecel kavramı en çok aklınızda bulunması gereken kavram. Ecel kavramı normal şartlarda biyolojik yasalara girmektedir. Bunu defalarca konuşmuştuk. Ama dedik ki bir ayeti kerime var. Bu ayeti kerime istisnai bir ayeti kerime. Ee, bu ayeti kerimeyi gördüğünüz zaman anlayın ki bu biyolojik yasa değil toplumsal yasaya girmektedir. Ee, onu da yeri geldiğinde söyleyeceğiz. Toplumsal yasalara geldiğimiz zaman insanların yaşadıkları yerde kuraklık ve kıtlık çıkması sonucu hayatları tehlikeye girdiği için daha sulak yerlere göç etmeleri gibi konular. İşte savaş olan yerlerdeki insanların gene hayati tehlike yaşadıkları için başka bir yere göç etmesi gibi konular. Bunlar da toplumsal yasalara örnek olarak gelmektedir dedik arkadaşlar. Toplumsal yasalara örnek olarak vereceğimiz ayet-i kerimemizde Ali İmran suresi yüz otuz yedinci ayet.
Sizden önceki milletlerin başından nice olaylar gelip geçmiştir. Yeryüzünde e, gezin, dolaşın da yalancıların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Yani yalancılık kavramı burada ele almış. E, biyolojik yasalarla toplumsal yasaların arasındaki istisnai ayet e, neydi? Onu da notumuza alalım. Normalde dedik ki ecel kavramı biyolojik yasalara girmektedir dedik. Yani soruda eceli gördüğünüz zaman bilin ki bu biyolojik yasalara girmektedir. Ama istisnai ayetimiz vardı. Her toplumun bir eceli vardır. Bir eceli vardır. Ayeti arkadaşlar normalde ecel kavramı geçtiği zaman biyolojik yasalara girmesi lazım. Ama bu istisnai olduğu için toplumsal yasalara girmektedir arkadaşlar. Bu önemli. Bunu daha önce de görmüştük. Denemelerimizde de geldi. Gene önümüze gelebilir. Bunu da unutmayalım inşallah. Ee, yasalarımızı tekrar etmiş olduk. Gene sizler de defterlerinizden ve kitaplarınızdan tekrarlarınızı yapın. Konuyla alakalı sorularımızı çözelim. Takıldığımız yerlerde hemen iletişim kuralım inşallah. Ee, daha sonraki dersimizde insan iradesi ve kaderi işleyeceğiz. Külli irade ve cüz'i iradeyi açıklayacağız, örneklendireceğiz. Ondan sonra kaderle ilgili kavramlarımıza bakacağız. Ee, daha sonrasında Hazreti Musa'nın hayatına değineceğiz. Ve birinci üniteyi genel olarak bitirmiş olacağız inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.